Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da nasıl serverlarda uçma hilesi yapılacak onu göstereceğim. Şimdi ilk önce Play Store'a girip Toolbox for Minecraft'ı indirmeniz lazım. Buradan istediğiniz server'a girip ben bugün Skywars'ta oynayacağım. Local Servers ve buradan Fly'e etkinleştiriyoruz. <clears throat> Gördüğünüz gibi uçuyoruz. Ve VIP'de değil mesela. Gördüğünüz gibi. Bazen düşürebiliyor. Ya da Bed Wars ve Hunger Games serverlarında en fazla bu kadar uçun. Bu kadar böyle uçunca serverdan atıyor. Bir de burada birinci, yani buradaki değil, şuna girin. Birincide hackler de çıkıyor. Ama ben oynamanızı tavsiye etmem hackli. Normal oynayın. Şöyle. Şimdi birazcık bekleyelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bir el oynayalım. Sonra videoyu da kapatırız. X'ye basınca chestleri ve adamları gösteriyor. Mesela şimdi şuradan şu adamı öldürelim. Buradan öldüremeyiz ya. Bir çıksın oradan. Ya da adamın üstüne lav dökelim. Adamda da lav var. Şuradan dökelim. Adam içeride kaldı. Ve ölecek birazdan. 9 kişi kaldı. Adam şu an bizi görmüyor. Shift basmıyor. Ve yanıyor.
8 kişi kaldı. Ve adam öldü. Şimdi buna gidelim. Adamı şuradan bir atalım. Bakalım başka ne var? 5 kişi kaldı. Bazen sizin gibi hackler de çıkabiliyor. Mesela bu adam burada kaldı. Bunu bir aşağı atalım. Şimdi gidip şuradaki adamı yakalayalım. Neredeydi? Şurada. Bunu öbürü gibi yakamadık. Yol yaparken öldürdü. Ve adamı okla vurdular. Az da öyle ve şu adamla ben kaldım. Bir yukarı çıkalım. Şuradan bakalım neler var. Adam orada bekliyor. Bir yardım edelim, ihanet edelim. Adam görmüyor. Şurada saklı. Ama ismimizden görebilir.
Aslında arkadan gidip adamı öldürebiliriz. Ve öldük. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Ben o kadar hack kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü yani normalce oynayın işte. Böyle zevki çıkmıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.